Merhaba arkadaşlar, bugün uçurum oyuncuların ilk Agario videosunda beraberiz. Yanımda kuzenim Kaan var.
Selamünaleyküm beyler.
Ben ne bileyim, belki abone olarak kayın kadın var. Wow!
Dikkat ya abicim, nasıl yiyorsun?
Ölmedim ki. Ha, içinde adam varmış. İçinde adam varmış Kaan. Kaan içinde adam varmış. Adam. Tamam şimdi oldu.
Ya ye şunları.
Wow!
Kaç şunlardan. Aha.
Wow!
O ayı seni yer valla. Aha.
Ya nasıl yedin sen? Sen beni nerede?
Doge gitti oğlum. Doge seni yedi ya.
Yemin be. Arkadaşlar low gibi oynuyorum. Özür dilerim. Aha, bunun cezasını da çekebiliriz ha.
Yani.
Güzel olur hatta. Arkadaşlar beğenin. Yani 10 beğeni gelirse Kaan'la birlikte cezasını çekeceğiz. Cezasını çekeceğiz. Tamam mı Kaan?
Tamam.
10 görüntülenme.
Abi Vojak seni nasıl yeniyor ya? Abi adam davul gibi ya.
Şimdi 5 görüntülenme ve hatta 5 görüntülenme 3 beğenme gelirse cezasını çekiyoruz.
Hı. Tamam.
Hatta 5 görüntülenme çok az ama.
Nasıl dikkat et. Şu Arap yazılı adama da dikkat et.
10 11 görüntülenme ve tam 11 görüntülenme gelirse, şimdi açacağım hemen.
Aha.
11 görüntülenme gelirse cezasını çekiyor. Ninjayım oğlum ben, hayırdır. Arkadaşlar anam oğlum daha yeni bug oldu, gidiyordum ha.
Yani.
Arkadaşlar yemin çok kötü oynuyorum ben bu oyunu. Ama bağımlılık yapıyor, yemin ediyorum. Bağımlılık yapıyor, bırakamadım. Ananın 76. 73. Birinci veyahut da ne bileyim sıralamaya girmek istiyorum. Hani niye yemiyoruz biz onları? Onlar bizim yememiz lazım. Onlar, o beni yemez gerizekalı. Yerim artık. Oha abi, oha ya.
Abi maymun yedi ya seni.
Çıldırıyorum ya. Çekil ya. De bunun böyle örümcekli örümcekleri skinleri varmış, bilmiyordum. Başır. Bizim uçurum oyuncularımız hepsinden iyi. Bizim kanalımızın adı Uçurum Oyuncu ya.
Evet.
Evet. Biz 3 kişiyiz kardeş.
Ya kimler var?
İlkan.
Hı.
Ben Yılmaz.
What the fuck man?
Abi adam seni öldürdü ya.
Cezasını çekersek çok kötü bir ceza düşünüyorum şu anda.
Şu ayı var ya, arkadan örümcek geliyor. Kaç bence. Aha Portekiz yedi seni.
Yemin çok kötü oynama. Yemin daha anam ışınlandım mı? Bak oldu. Adamın en küçük parçası yani adam V atmış, yiyemiyorum. Şuna bakar mısın? Ne kadar ezik durumdayım şu anda, ana yiyemedim.
Abi valla bak Fransa şu anda birinci sırada. Team Pro da ikinci sırada.
Bırakın gelsin.
Aha Fransa kaç ondan.
O değil oğlum. O küçük Fransa. Bize büyük Fransa lazım. Sen beni yiyemeyin ki gerizekalı. Love yazmış buraya. Sensin lan love. Bir kere love diyelim. Uçurum oyuncuları.
Saldırı. Oha.
Aa, büyük Fransa burada.
Aha.
Ah, Fransa'ya laf ettik.
Anasının.
Abisi geldi.
Anasının yani ya.
Abi. Abi özür dilerim. Ve öyle o besliyor beni dostum. Besle beni dostum. Besle beni dostum bebeğim. Yiyemedim, sıçtık. Cafer bez getir. Süper. Pro Gamer yedi hepimizi. Cafer bez getir. 4 dakika olmuş. Ben kaç kere oynadım? En az bir 15 kere falan oynamışımdır. La uçurum. Mor olduk.
Bak abi bizim sınıfta Samet diye bir tane çocuk var ya hani. O şöyle diyor bak. Senin nazın benim arragazım diyor. Ondan sonra şöyle diyor. Nescafe üçü bir arada beni almayı unutma paşam diyor. Bak şunu ye bak şunu ye.
Videodayız. Videoda böyle şeyler denir mi? Döverim seni. Döverim.
Z'yi 8 seni yiyecekti. Sen kaçtın.
Yiyemez. Ne beni yiyemez.
Oy bismillah. Danası geldi dana dana.
Yiyemez dedim, abisi geldi. Hoca. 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 Hop.
Salak. Kendisini
Gerizekalı. Oh, hepsini yiyorum ha. Gel lan buraya, Türkiye misin nesin?
Aha.
Aha, this my shit. Ananı.
Yavru bıraktı ha.
Ananı. Geçebilir miyim aradan? Geçerim bence.
Son saniyede fırlattı ya.
Gerizekalı. Ne istiyorsun beni? Ben aradan geçiyorum bile.
El Marco aman da çaresiz bekliyordu. Anana.
Aha dinozor yedi abi.
Nasıl bir dinozor bunlar ya? Bunlar ne ya? Uçurum uçurum. Sen beni yemek yakalayamazsın ben domli. Oh, bu adam parçalar benim. Oh. Oh my god. Arada kaldım. Bana da atın. Gerizekalı yenildi.
Joker ya.
Umudun başında çaresiz beklemiyorduk. Bunu hemen YouTube'a atar mıyız? Ne zaman olur ki? Bugün atarız ya. Bugün ayın kaçı?
Abi galiba bugün ayın 27'si ya.
Evet 27'si. 27. İşte gelir yani. 27'sinde. Ayın 27'sinde gelir.
Yani baksana abi King 3.
Gidip.
sırada ya. Aha 4'e indi şimdi.
Oğlum niye buraya gidemiyoruz?
Abi iki arada kaldık.
Bu da nasıl yedin sen beni ya?
Aha. Abi vallahi yedi yani.
Şu anda reklam veriyoruz. Görüyor musun? Buradan Vestel'e selamlar. Reklam veriyoruz ya. Buradan Vestel'e selamlar.
Aynen abi Vestel'e selamlar.
Bak dönmek yok ha. 11 izlenme olursa cezasını çekeceğiz.
Tamam abi.
Her şey olabilir bilmem. Annem seçecek onu. Anam. Hadi arkadaşlar 10, 15 15 görüntülenme. Ondan sonra beğeni gelsin ve bunun cezasını çektirelim Kaan'a. Değil mi Kaan?
Abi ben niye çekiyorum ya? Sen çek ya.
Tamam sen de ceza yiyeceksin sonuçta.
Tamam çekerim.
Yiyeceksin la.
Hayır.
Uçurum oyuncuları fanı için yiyeceksin.
Acı biberse yemem.
Öyle dönmek yok.
Yok ya.
Dönmek yok.
Yok ya.
21 eğer var ya 20 20 25 görüntülenme gelirse sen bittin oğlum.
Niye?
Görüntülenmeye göre ceza seçerim ha. Görüntüleme 11 veyahut da 12 gelirse
Hı.
çok yani ortalama bir şey seçerim ama gelir 25-30 gelirse görüntüleme sıçtın oğlum. <laughs> Deadpool yerim seni. Deadpool'u yemedim. Kaçın.
Deadpool'u yemedim. Kaldım çaresiz. Ananı. Çaresi sanki görmüyoruz. Gerizekalı.
Bak ya bir de adına T-Rex yazmış ya.
Çaresizce kaldık. Deadpool'u yemedik. Hadi uçurum fanları. 20 görüntülenme 30. Yapalım yapalım. Kanın acı çektirelim. Kan acı çektirelim.
Abi ben niye acı çekiyorum onu söylesene.
Çünkü sana videoya çekeceğim. Seni videoya çekeceğim. Seni videoya çekeceğim. Seni videoya çekeceğim. <laughs> Rap yaptım. Çek la gerizekalı, ben yiyeceğim onu.
Yiyemezsin ki.
İçi ananı. 170 puanımız var. Boru mu la? Biz de küçük değiliz. 39.'yuz. 20 anam. Abisi geldi. Kaç. Kaç. Kaç abisi geldi kaç. Kaç abisi geldi kaç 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 kaç. Kaç abisi geldi kaç.
Abi çiğ olacaksın.
Çaresiz bekliyor. Diyorum ama.
Abi Rex seni yedi ya.
Gerizekalı. Mal gibi önüne gittik. <laughs> Dördüncü seviye. Gerizekalı. Bir sürü paramız oldu ha. Paracıklar, paracıklar.
Katlansın hep paracıklar.
Oğlum reklam yapıp duruyor, sus lan. Şimdi YouTube'dan ban yiyeceğiz, göreceksin ondan sonra. Arkadaşlar 30 görüntülenme ve Kaan'ın sonu.
Oy abi çık sen bu aradan ya. Ya şuradaki sumo dövüşçüsü yedi ya.
Sumo. Sumo güreşçisi yedi bizi. Benim meslektaşım o ama ben sumo güreşçisi değil. Ben düz güreşçiyim. Türk'üm Türk. Ben de Türk'üm. Memoğlu. Nasılsın?
Aha abi adam Türk'üm Türk dedi.
Bir Türkiye.
Yedi ya.
Çaresi. Yemiyorum. Küçükken var ya etrafında dolaşıyorum. Sinir oluyorum, alamıyorum. Baba bu gerizekalı. Aldım. Yok. Yemedi. Fake attım. Gider gibi yaptım. Durdum. Geberdi. Gel. Kaan sen bugün burada mı kalıyorsun?
Bilmem.
Çaresi. Yarın var ya iki antrenman arda da.
İki antrenman arda arda var.
Kimle?
10 güreş. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelmeye başlıyoruz. Hadi bir 20-30 görüntülenme. Bak eğer 20-30 görüntülenme gelirse, yani yarın sabaha kadar gelirse, Kaan burada kalırsa, kalmazsa bile ben pazar günü ya yarın. Yarın onu ben yanıma çağırtacağım, o challenge yani
Ya aha tıkandın şimdi. Hadi bakalım.
<laughs>
Tıkandın değil mi?
cezalı oyun yapacağız. Tamam mı Kaan? Sen de söz ver izleyicileri. Söz de. Eğer yani 11 görüntülenmeye geçerse
Hı. Tamam öz veririm.
söz veriyorum de.
He?
Söz veriyorum de.
Tamam öz veriyorum. <laughs> Ya ben vermem, bana ne ya?
Hayır oğlum vallahi. Hayır oğlum, izleyiciler söz istiyor.
Bana ne?
Değil mi Ahmet?
Bana ne?
Ahmet söz istiyorsun değil mi Ahmet? Oradaki izleyicilerden biri Ahmet. Ahmet söz istiyor. Ayşe sen de istiyorsun değil mi? Evet.
Tamam hadi söz, hadi söz.
Hadi bir 40 kez. Uf, 40 kez var, abonenin iki katı olur lan. Biz 20 aboneyiz. Oha.
Baksana şuna ya. Abi uçurum çok. Yani nasıl desem sana. Yenilmeye başlıyoruz yani.
Ne lan ya?
Baksana oğlum 73. sıradayız.
Gerizekalı, daha yeni başladık, ondan 38 puanımız var.
Şuna bak ya, adam isim yazmamış ya.
Aa, yiyemedi lan. Bağırdım, karı gibi bağırdım yemin ediyorum. Belli olmaz oğlum,
Abi bak. Ruya dikkat et. Aha abi ya.
ben o karı gibi bağırdım yeri belki kesebilirim lan, çok kötü çıktı sesim. Dedim bak <laughs> yine bak yine dedim, buraya da keseceğim. <laughs> Ben de kesmem. Türküz lan.
Aha Fransa seni yedi abi.
Hey, reklama bastım, reklama.
Hop bir dik reklam. Oh yeah. Oh yeah reklam.
Oh yeah.
Abi ya ne bağırıyorsun ya, tavus kuşu gibi ya.
<laughs> Oğlum ne yapayım ya?
Tavus kuşu gibi bağırıyorsun. Diye böyle ya.
Bir anda çıkıyorlar önüme.
Bak ya şu avatara bak ya. Avatar ya.
Çare. Ananın.
Bak ya böcük yedi sen. Aha o da onun lokmayı aldı.
Böcük. Böcük. Böcük, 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 böcük. Hadi arkadaşlar. Hadi yapabiliriz bunu. Ben bunda yani bir kere birinci olmak istiyorum yani. Çok bir şey istemiyorum ya. Değil mi?
Abi nasıl birinci olacağım? Fransa zaten bir de.
Olmaz.
Bak.
Neyse tamam. Arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geldik. Beğendiyseniz yani İlkan Kaan'a cezalı yaptırmak istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.